Arkadaşlar tam oyuna gireceğiz. Maç başlayacak. Bizim Renekton ne yaptı? Bir şeye tıkladı Baba Piro 09. Kostümün ne güzelmiş Focus. Keşke bende de olsa yazdı. Oğlum kötü hissettir lan bu. Diyor tabi siz bunu kaldırın. Öyle yani adam özeniyor böyle, kostümü de yok diyor. Kostümün çok güzelmiş Focus. Keşke benim de olsa diyor.
Teke tek kapışacağız sanmıştım.
Yanımızda Ashe support var.
Haklısın. Ruh saldırısı.
İyi dövdük. Ashe killerleri sal. Bak güzel insan, ben ADC'yim ha.
Sadece
Yani Lux support lane'leri yenmeyi zaten yani %99 yeneceğimizi biliyordum.
kurban et. Sınırları zorla.
Dive geliyor. Dive geliyor. Düt düt dive geliyor. Samira. Samiram benim. Bayağıdır bilgisayarda da oynamıyoruz bunu. Aman dur Lux'cığım gelme gel, boşa boşa beni bırak beni bırak beni bırak. Gel oyna gel.
Avlamaya çalışan boşa kürek çek.
Gel oyna, canım az gel. Gel bakayım beni kesebileceğim mi? Arkadaşlar adam korktu, kulenin altına park etti çara. Eş bak kilerleri sal eş. Öyle olmaz. Sizden daha iyi takım arkadaşları istemem. Oğlum bu Renekton niye böyle sürekli masum ve komik şeyler yazıyor ya? Benim pingim 95 oldu. Dur lan dikotriyim düşer belki.
Ben arenaya çıkınca alkışlar sus. Elinden gelen bu mu?
Samiram benim ya.
Kazıldı kıyamet.
Oğlum. <laughs> Aa, bu sadece penta atınca çıkıyordu. Niye böyle oldu? 2'de 2'de çıktı. Vardır Riot abimin bir bildiği.
Kaçan da ölüyor.
Eş bak eş. Bak ay benim şarjım az. Sağ üstte bakın. Zor koşullarda Wild Rift. Şarjım bitmeden MVP olup bu oyunu kazanmaya çalışacağım şu anda. Speedrun. Hemen base atacağım. Mid'e gideyim.
Üstün olmak için önce buna inanmalısın.
Mid'de 3 kişi var. Burayı bir oynayalım. Bizimki burada. Şuradan çıkacağım ben arkadan.
Bunu da savuştur.
Baba geldi. Babanın geldiği yere bak.
Hayranlara ihtiyacım yok.
Kendini aştın.
Hadi bakayım. Eş sen bunu biliyor muydun? Ben bilgisayardan biliyordum. Bak. LoL'den bildiklerimi burada da uyguluyorum. Gayet iyi.
Kurallara uymak pek tarzım
Aferin lan Gromp. Ne olmuş sen kafana tuvalet pompası geçirmiş gibi. Tamam git git, şaka yaptım git.
Benim işim hassas bünyelere göre değil.
Ya Ahri beni neden öptüğünü sorabilir miyim? Tamam çok iyi bir oyuncu olabilirim. Ama beni öpmen için bir sebep miydi bu? Hepsini kesecektim ya. Ahri beni öpmemiş ki oğlum.
Uymak pek tarzım değil.
Samiram benim.
Yenmek yetmez.
Çok özlemişim seni. Bak. Ben seni bir bilgisayarda da bir oynayacağım şimdi yakın zamanda. Bak inşallah seni listeme aldım. Samiracığım. Bendesin.
Büyülü grup ve dağ ejderi ortaya çıktı.
Bendesin, canım çekti yani.
Rakip katledildi.
Ölmeden dur.
Bağladın.
Ha güzel.
2'de 2.
Buraya wave gitmesin, alıverelim.
Yerle bir oldu. Aman vermiyorsun.
Güzel.
Katledildi.
Kulenin canı bir. Alalım ya gidip. Alalım alalım.
Ejder'e saldır. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Güzel. Şimdi bir tier 2'ye vuralım. Bize zaten geleni keseriz arkadaşlar.
Katledildi.
Geleni keseriz. 6 dakika mı olmuş gerçekten?
Gözümden kaçmaz.
6 dakikada bu dominasyon fazla geldi.
Katledildi. Büyülü gruba saldır.
Tamam, masum adamla beraber.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Abla nasıl bir durdurulamıyorsun demek.
Kurallara uyarak tarihte iz bırakamazsın. Bunu da savuştur.
Yemedi. Tüh, base atalım. Fiddlestick senin red'i ben biraz alabilir miyim ucundan? Kızmazsın değil mi ben bunu alsam? Kralsın.
Her sorunu çözer.
Base, base diye bariyere bastım. Master, bunun bedeli senin yatman.
Kendini aştın. Büyülü grup
Buralarda bir Lux Max bir şey olacaktı da base'e gitmiş o.
Savaşma.
Lan.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Oğlum buraya öyle gelinir mi Lux, sen kafayı mı sıyırdın? Dostum sen kafadan kontak mısın bro?
Ekran başından ayrılmayın. Daha çok eğlen.
Bana bir kanos sanmış, bana bir ebedi kılıç. Oo, bitti oyun arkadaşlar. League of Legends Wild Rift bitti.
Düştüğümü görmek istiyorlar. Ama ben hep yükseliyorum.
Bitti. Bunun ikisi ne bileyim Valorant Mobile falan çıkacaksa orada görüşürüz artık.
Kulesi yerle bir oldu.
Hasara bak. Öküz Samira olduk an itibariyle.
Yerle bir oldu.
Bu ne oğlum?
Kaçan dört.
Wild Rift'te yeni main'in başlığı çekeyim ben bu videoya. Ne dediniz? Zaten main'li bilgisayarda artık Wild Rift'te de main oldu.
Alevleri izle. Takımından biri katledildi.
Bakayım. Şu arkadaşı bir keselim.
Benim için hassas düğmelere göre değil.
Bana gelsinler ya. Ben şov yapayım istiyorum. Şöyle bakalım ne olacak. Q'mu o yüzden harcamıyorum.
Sıkıntı yok. Daha iyilerini gördüm. Üstün olmak için önce buna inanmalı.
Hiç gelen giden yok.
Sınırları zorla.
Kuleye vuralım. O zaman belki gelirler. Arkama gitti.
Belki başkası
Ben Lux sevmiyorum. Konunun seninle bir alakası yok. Gerçekten Lux sevmiyorum ben. Ondan yani.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Base'e de girdik artık harbiden. Ayı boğan bir oyundu ya. Ben bunu atmak istiyorum YouTube'a. 10 dakika 20 kill. Lan bitmedi mi oyun?
Biraz
Heh, bitmiş. GGVP arkadaşlar. Gerçekten çok iyiydi. 10 dakikada 20 kill alıp MVP attık. Gelsin. MVP bizimdir ya. Yani bunu tartışmaya gerek yoktur diye düşünüyorum. Devam et. Yeni rankım gümüş 4 oldu.
Adım Samira. Ayağıma dolanmayın yeter.
Hadi bakayım. GG VP.